Başı çok teşekkürler. Tabii gün boyu takip ediyor olacağız o noktalardaki gelişmeleri. Önce olay yerine, ardından Rus Büyükelçiliğine ve son olarak da Büyükelçinin cenazesinin bulunduğu Güven Hastanesi'ndeki son durumu arkadaşlarımız C N N Türk muhabirleri detaylı bir şekilde aktardılar. Şimdi Türk-Rus ilişkileri ağır yara alır dendi. Bu haber gündeme düştüğü dakikalarda. Yorumlar bu noktadaydı fakat e, karşılıklı çok net destek mesajlarının geldiğini gördük. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu saldırı aslında bize yapıldı dedi. E, suikasti Rusya ile ortak komisyon birlikte araştıracak dedi. Provokasyon dedi. Rusya da aynı şeyi söyledi. Bakanlardan ve Başbakan Binali Yıldırım'dan da açıklamalar yapıldı. Burada da ortak mesaj saldırının Türk-Rus ilişkilerini bozmayacağı yönünde.
Kıymetli dostumuz Sayın Büyükelçimiz hayatını kaybetmiştir. Bu saldırı, bu terör eylemi Türkiye-Rusya ilişkilerine gerçekleştirilmiş bir terör eylemidir.
Rusya Büyükelçisi Andrei Karlov'a düzenlenen silahlı saldırı üzerine hükümet kanadından peş peşe açıklamalar geldi. Başbakan Binali Yıldırım, başta İçişleri Bakanı Süleyman Soylu olmak üzere ilgili bakanlardan bilgi aldı. Başbakan, geçtiğimiz haftalarda Moskova'da yakından çalışma imkanı bulduğu Büyükelçi için taziye mesajı yayımladı.
Polis e, saldırganı öldürmüş ve etkisiz hale getirmiştir. Sayın Medvedev ile görüşmemizde bu olayın ilişkilerimize zarar vermeyeceği konusunda bir fikir birliği içerisinde olduğumuzda memnuniyetle e, gördüğümü ifade etmek isterim.
Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş ise sosyal medyadan seslendi. O da çok boyutlu siyasi planlamanın sonucu gerçekleştirildiği anlaşılan bu saldırı Türkiye-Rusya ilişkilerini zedelemeyecektir mesajını verdi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Sağlık Bakanı Recep Akdağ ve Milli Savunma Bakanı Fikri Işık gelişmeleri yakından takip etti. Üç bakan, Karlov'un kaldırıldığı hastaneden bilgi aldıktan sonra gazetecilerin karşısına geçti. Konuşan Soylu oldu.
Ülkemizin emanetinde olan bir dostumuza hainane bir eylem olduğunu düşünüyoruz. Saldırganın bağlantıları araştırılmaktadır. Dostumuz Rusya Federasyonu'na, Rusya halkına ve ailesine başsağlığı dileklerimizi iletiyor. Acılarını yürekten paylaşıyoruz.
Fikri Işık yaptığı açıklamada saldırının Rusya'da yapılacak görüşmenin öncesinde gerçekleştirilmesi dikkat çekicidir dedi.
Rus